أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. قالوا إن
Ellerimizi semaya, gönüllerimizi senin rahmetine, mağfiretine açıyoruz. Dualarımızı makbul eyle ya Rabbi. Namus uğruna, mukaddesat uğruna, ezan uğruna, bayrak uğruna fedai can eyleyen, burada huzurunda bulunmuş olduğumuz şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şehitlerimizin de ruhlarına hibe eyledik. Hissedar eyle ya Rabbi.
Rabbim şefaatine nail olanlardan eylesin.
Her türlü belada
Evet. Selamünaleyküm. İyi bayramlar ablacığım.
ahirette birlikte cennetinde
Bizleri de şefaatine nail etsin inşallah.
Allah sizlerden razı olsun. Mekanı cennet olur inşallah. Ailesine size de sabır versin inşallah. Allah mekanı cennet eylesin. Size sabır versin.
Şad olsun inşallah.